Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Annem.
Bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dışarıdayım. Başka depresyondayım. Firardayım.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz? Metropol TV.
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Ziya Gökalp.
Peki Ziya Gökalp Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hayır.
Bir şikayetiniz var mı?
Var.
Neyle şikayetiniz?
Hiç bakmıyor bizim bu tarafa.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Memduh Başkanıma çok teşekkür ederim. Çok değerli bir insandır. Kayseri yaşatan odur efendim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday gösterilirse onlar oy vermeyi düşünüyor musunuz?
En başta Memduh Bey'e vereceğim, Ahmet Bey eyvallah diyeceğim. Bunu da bilsin.
Ahmet Bey'e oy vermeyi düşünmüyorsunuz.
Hayır.
Teşekkür.
Çünkü hizmet vermeyen insana oy verilmez.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Beyazşehir.
Peki Beyazşehir'de Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Yani memnun değilim AK Parti'den. Genel anlamda bir şeyimiz yok, memnuniyetimiz. Sevmiyoruz.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu da beğenmiyoruz. Aha mesela kaldırımlar her sene değişiyor. Meydan gibi bir yerde. Bilmiyorum yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlar oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Yıldırım Beyazıt'ta.
Melikgazi Belediyesi'nin Yıldırım Beyazıt'ta yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum.
Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlar oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii.
Teşekkürler. Yerel belediyelerle ilgili. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Esentepe.
Peki Esentepe'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Valla daha yeni geldim. Bir yıl oldu geleli.
Nasıl buluyorsunuz şu anki durumu?
Şu anda iyi, çok güzel.
Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buldunuz?
Çok güzel. Çok güzel. Ben Adanalıyım ama Adana'dan güzel.
Oturumunuz burada değil mi?
Burada.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse onlara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ve düşünüyorum. Düşünüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
Argıncık.
Peki Argıncık'ta Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır, hiçbir şey yok.
Peki neyden şikayetçisiniz bölgenizde?
Bölgemizde ilk önce kentsel dönüşüm istiyoruz. Yani altyapısı olmayan, eski evlerin olduğu. Yani görüntü olarak da yani aşağı yukarı her şeyden diyeceğim.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genel olarak iyi. Ama bizim bölge sıkıntı. <laughs>
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ya.
Neyi konuşacağız ama neyi?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi. Hangi mahallesinde?
Belsin.
Peki Belsin'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buluyorsunuz peki?
Güzel buluyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Abicim sanat, müzik dinlemeyi sever misin?
Çok çok çok.
Peki en sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğim sanatçı
Yani sizin için ayrı bir yeri olan bir sanatçı var mı? Bu da bir Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya.
En sevdiğiniz parçası hangisi peki?
Vallahi şu anda hatırıma gelmiyor ya. Vallahi yok yok yok, söyleyemem.
Bize bir tane söyleyebilir misiniz çok kısa?
Sesim çok kötü. Hemen kaçarsınız buradan. <laughs> Yok yok, söyleyemem. Sesim kötü.
Teşekkürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü değil miydi? İsmet İnönü.
Peki sizin dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Teyzem olur.
Hayır.
Dayımın tek kız kardeşi. Teyzem. Dayım dedi. Dayım mı?
Dayınızın tek kız kardeşi, evet.
Tamam, onun kız kardeşi benim teyzem olur.
Ama tek kız kardeş.
Bilmiyorum.
Anneniz oluyor.
Ha doğru. Pardon, haklısınız, evet, ben bir an şeye gittim. Kendi annemden yola çıkarak yani vermiş oldum.
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu bölgesi, Akdeniz, ondan sonra Ege, İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, bir de Batı Karadeniz falan Marmara var. O şekilde.
Peki bize sonu dayım ile biten 3 kelime söyler misin?
Sonu daimi.
Dayımla bitecek 3 kelime.
Sondayım. Sonra buradayım, oradayım.
Teşekkür ederim. Kefenin cebi olsa ne koyardın?
Telefon. Telefonumu koyar götürürdüm.
Peki yarın öleceğinizi bilseydiniz son kez bu dünyada ne yapardınız?
Ne yapardım?
Ne yapardım lan? Bizim sınıfta bir tane Elif var. Hiç sevmiyorum. Onu öldürürdüm herhalde. <laughs> Öyle.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Teyzem. Dayımın tek kız kardeşi neyim olur? Annem. Benim biraz zeka alt seviyede.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İnönü müydü? Yok, Kemal Atatürk mü? Kimdi? Ha, İsmet İnönü. İnönü işte dedim ya.
Peki müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Ali Kınık.
En sevdiğiniz parçası hangisi peki?
Son şarkı.
Bize onu çok kısa söyleyebilirsiniz.
Söyleyemem. Sesim çok kötü. Hastayım, söyleyemem.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Keykubat.
Peki Keykubat Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Yok değilim.
Neden peki? Neyden şikayetçisiniz?
Temizlik, yol, ulaşım. Maalesef yolların tamiri, bakımı zamanında yapılmıyor.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buluyorsunuz?
Yeterli bulmuyorum.
Yeterli buluyorsunuz. Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse onlara oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, vermem.
Teşekkürler. İlçede yaşıyorsunuz.
Melikgazi'ye bağlı.
Hangi mahallesi?
Gökkent.
Peki Gökkent'te Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Ya memnunuz da sadece bir orada benim şu anki oturduğum yerde daha önce Talas'taydım. Ondan sonra burada şey ya, yok ya bu üst geçit sorunu var. Hı hı.
Peki
Çünkü arabalardan geçmek çok zor oluyor yani karşı tarafa.
Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla gayet memnunum ben, güzel yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse onlar oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veriyorum zaten, hep veriyorum.
Yaşıyorsunuz.
Melikgazi'de Alparslan'da.
Hangi mahallesinde? Peki Alparslan Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl
Memnun değilim abi. Hiçbir hizmet yok ki. Eskidenmiş hizmet. Hizmet 10 sene önce hizmet vardı. Şimdi hizmet yok. Para yok, bütçede para yok. Görmüyor musun? Bir tane belediye çalışanı görebiliyorum. Ben ortada çalışanı göremiyorum.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buluyorsunuz?
Ya Türkiye'de en geri kaldık. Memlekette en geri kaldık. Baksana arkadaşım ya, bir otoban neyi geçti burada? Belediyelerin hiçbir çalışması yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse onlar oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi şu anda düşünmüyorum.
İkisine de düşünmüyorum.
Düşünmüyorum. Yeni bir adam gelirse, sevdiğimiz bir adam olursa ona verecek. Yoksa bu adamlara vermeyecek.
Teşekkürler.